Günaydın, hoş geldiniz Ekonomi 7/24'e.
Merhabalar, günaydın, iyi haftalar, hoş bulduk.
Zor, kritik bir haftaya başlangıç yapıyoruz zannederim. Şimdi borsa, döviz, altın cephesini tek tek konuşacağız ama birkaç noktada önce genel yorumumuzu almak istiyorum. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları vardı. Genel olarak tabii o piyasa üzerindeki etkisini, yansımasını görmedik. Nasıl yorumladınız siz bir piyasa aktörü olarak, sektörün içinden biri olarak mesajları, en önemli mesajları ne oldu sizin için?
Ya açıkçası siz de yayındaydınız. Ben birebir de takip ettim. Güzel de bir yayın oldu. Biraz tabii ki Sayın Başkan tarihsel sürece çok değindi. Yani Merkez Bankası'nın ve dünyadaki merkez bankalarının aslında zaman zaman adımları üzerinde görüşmeler oldu benim takip edebildiğim kadarıyla. Benim için önemli olan bir aslında toplantı sonrasında, yani Merkez Bankası toplantısı sonrasında metin içinde kalan ve çıkarılan başlıklar içerisinde işte tekrardan faiz artışı ibarelerinin bir nebze değişmesinin aslında reel sektördeki taleple birlikte yeni göreve geldiği için de bir nebze olsun aslında kendi düşüncesi içerisinde, kurul içinde de belki ortak bir kanı vardı. Biraz da piyasaya bir mesaj vermek için gerçekleştiğini söyledi ki bu tamamen toplantı sonrasında benim de düşüncem buydu. Dolayısıyla böyle bir fikirle hareket edilmiş anladığım kadarıyla. İkincisi, özellikle çok tabii Türkiye'de takip edenler biliyor ama genel olarak hani fiyatlamaları takip eden belki yatırımcılar nezdinde takip edilmiyor olabilir. Bu altınların yurt dışından Türkiye'ye getirilmesinin 2016'dan sonra olması, Merkez Bankası rezervlerinin altına dönüştürülmesi, biliyorsunuz daha önce Amerikan tahvili döviz sonrasında daha çok tutuluyordu. Ve özellikle de tabii üçüncü olarak da bu son gelen tartışmalar sonrasında rezerv meselesinde şu anki işte 90 milyar doların üstündeki rezervin içindeki detaylar oldu. Bunların da şöyle açıklayayım. Yani hepimiz biliyoruz bu swap işlemlerini, yani bir üçüncü bacak olarak işte zorunlu karşılıklar, altın rezervleri, bir swap işlemleri var. Dolayısıyla o bahsettiği piyasada konuşulan bazı işte rakamlar, sayılar vesaire, bunların haricinde şu an Merkez Bankası'nın rezervi içindeki bazı dövizleri de özel sektörle benim anladığım kadarıyla işte son 2 yıl içerisinde paylaşarak karşılıklı swap işlemleriyle likiditeyi ayarlamaya çalıştıkları bir durum var. Dolayısıyla ya açık konuşayım, hani çok inanılmaz bir böyle piyasayı iyi ya da kötü anlamda sarsabilecek açıklamalar olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha hani Merkez Bankası'nın devamı olan, kurumsal bir yapı içeren, tarihine de ne kadar hakim olduğunu gösteren açıklamalardı. Yani bugünkü fiyatlamalarla ben birebir başkan açıklamalarının veya işte geçen haftaki durumla da çok alakalı olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta biz bu haftaki enflasyon raporunda Esas bu açıklamalar sonrasında merkezin nasıl bir değişime gidebileceğini, nasıl bir revizyona gidebileceğini bekliyor olacağız.
Bir önemli başlık da kripto meselesiydi. <clears throat> Aslında sadece orada yeni düzenlemenin sinyalini almış olduk ama genel olarak da ülke gündemimizde bu kripto meselesi çok var. Şimdi biz bu varlıkların riskli olduğunu zaman zaman konuşuyorduk. Aslında pek çok alanda siz de sık sık uyarıyorsunuz. Finansal okuryazarlık olmadan işlem yapmamak adına yatırımcıları. Ama burada sadece varlıkların riskinden değil, artık o borsa yapısındaki güvenilmezlikten bahsediyoruz belki de. O tabloyu soracağım. Neye dikkat etsin buradaki yatırımcı? Artık kritik bir noktaya geldi kripto meselesi de Türkiye için.
Şimdi Gülçin Hanım, aslında bazı düzenlemeler yapılacağı veya bunun üzerine bir çalışma yapıldığını bizler de işte bazı kaynaklardan duyuyoruz. Yani son zaten 3-4 senedir işte blockchain ile birlikte kripto paralar üzerinde merkezinde Sermaye Piyasası Kurulu'nun da çalışmaları var. Ama son gelinen aşamada da çok yaklaşılmıştı açıkçası. Yani biz Haziran gibi bir açıklama, iyi ya da kötü veya işte bir regülasyon üzerine değerlendirme yapılacağını düşünüyorduk. Şimdi şöyle düşünsün yatırımcılar. Birincisi, kripto para piyasasında işlem yapıyorsanız bir regüle piyasada işlem yapmıyorsanız, yani bir Borsa İstanbul, vadeli işlem ve opsiyon piyasası gibi kurulu bir düzen üzerinde işte kimin buranın düzenleyici olduğu, nerede işlem yaptığınız, takasınızın nerede saklandığı gibi bir platformda işlem yapmıyorsunuz. Bu birinci riskiniz. Ama ikinci risk de özellikle web siteleri üzerindeki borsalar üzerinden yatırım yapıldığı için bu yatırım yapılan şirketlerin de güvenliği ikinci bir risk olarak takip edilmesi gerekiyor. Yani o da ne demek? İşte A firmasından veya B firmasından bu işlemleri yapıyorsanız bu şirketin ne kadar güvenli bir altyapısı, geçmişi, bu konulara ne kadar hakim olduğunu da araştırmanız gerekiyor. Üçüncü olarak da hep şunu söylüyoruz. Tabii ki bu aracı kurumlar nezdinde de Sermaye Piyasası Kurulu'nun bir öngörüsü olarak bizler buraya şu an için aracılık faaliyeti yürütmüyoruz. Ama likiditenin bol olduğu bir dünyada işte daha önce lale çılgınlığı vesaire gibi birçok tarihte de süren bazı balon durumları söz konusu, fiyatlamalar söz konusu. Şu an bunu yaşıyoruz demek istemiyorum ama likiditenin bol olduğu zamanda herhangi bir ürünün fiyatı gereğinden fazla yükseldiğini düşünüyorsanız burada bir üçüncü risk faktörü olarak ne kadar dikkatli olursanız, ne kadar bu fiyatlar içinde bilginiz olursa bu önemli. Dolayısıyla kısaca daha önce Forex piyasalarında Türkiye'nin 2011'deki regülasyonu gibi Bitcoin'ler veya kripto paralarla ilgili de bir düzenleme olacaktır diye tahmin ediyorum. Buna göre de yatırımcıların kendilerini belki o anlamda biraz da kendilerini regüle etme, kendilerini düzenleme anlamında da çabaları olması önemli olur. Şu an için bahsettiğim başlıklar içerisinde yaptıkları işlemleri değerlendirsinler.
bir cüzdan uygulaması da var bu işte alınan kripto paralar içerisinde.
Evet.
Burada güvenli bir şekilde saklıyorlarsa bir sıkıntı yaşamazlar diye düşünüyorum. Ama regüle olmaması bir tarafa gidip burada kayıplardan dolayı başvuru yapılmasında da maalesef bir sıkıntı yaratıyor. O açıdan şimdilik dikkatli olunması ve regülasyonun beklenmesi bence ana başlığımız olması diye düşünüyorum.
Borsa İstanbul'a gelelim. Şimdi borsa yatırımcısı açısından da zorlu günler geçiriyoruz. Bir takım kritik eşikler nereler? Oradaki o satış baskısının devam edip etmeyeceği noktasında ne düşünürsünüz yeni hafta için?
Şimdi şunu da açıkça ifade edelim. Sayın Kavcıoğlu başkan olduktan sonra, yani Merkez Bankası Başkanı değişiklikten sonra bir nebze yabancı çıkışı oldu. Hani burada bir beklentiden dolayı olabilir, bir politika değişikliği beklentisi olabileceği belki değerlendirilmiş olabilir. Fakat bu bir süre sonra normalleşti. Yani son 2 haftadır aslında Türkiye bir yabancı kaynaklı para çıkışı ya da girişi olmadığını söylememiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi, halka arzlar sizler de biliyorsunuz geçen yıla göre çok hızlı geliyor. Tabii ucuz bir finansman için firmalar Borsa İstanbul'u tercih etmeye, burada kote olmaya devam ediyorlar. Ve bu da bir nebze yatırımcının teminatını belli bir süre bu hesaplarda tutmasını gerektiriyor. Yani bu halka arza katılmak istiyorsanız. Bu da ikinci bir aslında baktığınızda hacim düşürücü, borsayı yukarı doğru taşıyıcı enerjinin kaybolmasına neden oluyor. Bir üçüncü başlığımızda çok doğal olarak Türkiye'nin enflasyon hedeflemesi içerisinde, onun için ben Perşembe günkü toplantıyı önemsiyorum. İşte başkanın açıklamaları sonrasında nasıl bir yol haritası izleyeceğini bir nebze daha içeride de yatırımcıların takip ediyor olması ve özellikle de o 1350 seviyesinin aşağı kırıldıktan sonra artık biraz daha yukarı hareketlerin zorlanabileceği algısıyla gerçekleşen geri çekilme olarak ben değerlendiriyorum. Şimdi önümüzdeki, hatta bu hafta içinde bakarsak 1350 seviyesi bizim için artık o üst banda geçmemiz için bir direnç bölgesi. Burayı geçemediğimiz sürece bence 1300-1350, 1280-1350 arasında bir nebze daha sıkışık, düşük işlem hacimli, işte yurt dışından gelecek haber akışını veya içerideki gelişmeleri takip eden bir Borsa İstanbul olacaktır. Ancak 1415 seviyeleri, hatta 1450 seviyeleri yukarı doğru geçilmesi gerekiyor ki dünyadaki bu borsa yükselişinden Borsa İstanbul'un da biz nemalandığını söyleyebilirim. Dolayısıyla borsa yatırımcısı biraz daha bu sıkışık bantla yükselişleri şimdilik satış fırsatı gibi, geri çekilmelerde de uygun sektör ve hisselerde bence kanaatimce hala yatırım yapmak için uygun fiyatlamalara gelen hisselerde pozisyon almayı sürdürecektir diye düşünüyorum.
Halka arzlara dikkat çektiniz. Orada birkaç noktayı daha sormak istiyorum. Şimdi çok yüksek talep geldiğini gördük. Halka arzların olmasını da belki olumlu karşıladık ama burada başarıyı nasıl tanımlamak lazım? Çünkü bu kadar yüksek talepten sonra bazı halka arz edilmiş şirketlerin bir süre sonra o eski fiyatlarına neredeyse çıktığı fiyatlar civarında kaldığını da gördük. Geçen hafta yeni bir halka arzda bir süredir görmediğimiz şekilde eksi bir açılış gördük. Dolayısıyla biraz o denge bozuldu mu orada? Yani halka arzlar borsa açısından övünecek noktada mı sizce?
Şimdi Gülçin Hanım, şöyle değerlendirmek halka arzları da çok doğru değil. Bir hisse senedi ya da bir şirket borsaya açıldığında diyelim ki 100 lira bir piyasa fiyatından, yani şirketin değerlemesi 100 lira olmuş. Bunun karşılığında da bir fiyat, borsa fiyatı üzerinden halka açılıyor. Şimdi bunu aslında bana kalırsa çok kısa bir sürede bir katına, 1,5 katına ya da işte %50 bir yükselişle devam etmesi normal bir fiyatlama değil. Çünkü zaten değerlemesi yapılmış ve halka açılma fiyatı da işte Borsa İstanbul SPK nezdinde belirtilmiş. Ha ne olur bizim için biraz önce söylediğiniz doğru. Fiyatların anormal dalgalanması, yani talepler nasıl daha önce çok yüksek oluyorsa çok sık aralıklarla gelen halka arzlarda bu talebin halka açıldıktan sonra şirket fiyatlamasında aynı şekilde olmaması durumunda biraz da tabii borsanın daha önce işte 1600'lere doğru giderken şimdi 1350 seviyelerin altında kalmasından dolayı bir <clears throat> talep tarafında azalma oldu. Dolayısıyla burada zaman zaman halka arzlarda bu fiyatlarda dalgalanma görebiliriz. Eskiye nazaran, yani geçen seneye nazaran halka açıldıktan sonra da fiyatların daha sınırlı kaldığı bir döneme girebiliriz. Ama bu şu demek değil, bu halka arzlar başarısızdır veya fiyatları gerçeği yansıtmıyordur. Tek çekincem şu, fiyat oynaklığının çok hızlı bir şekilde gün içi değişmesi bence sakıncalıdır. Ama fiyatın yükselmesi ya da düşmesi piyasa şartları içerisinde her zaman olabilir bir şey. Dolayısıyla yatırımcının eskisi kadar halka açılan şirketlere, ben her yatırımcı her halka arz için, çünkü oransal ya da eşit dağıtımda çok ufak miktarlar geliyor, hala başvuru yapmanın mantıklı olduğunu, fakat halka açılan şirketin en azından bir ya da iki bilançosunun veya fiyatın halka açıldıktan sonra belli bir seviyede regüle olduktan sonra uzun vadeli yatırım yapılması o şirkete daha doğru olacağını yineliyorum. Dolayısıyla sizin yayınınızda da bunu ifade etmek istiyorum.
Peki altına bakalım. Altınla beraber biraz belki kuru da konuşmak gerekiyor. Gelsin altın rakamları, ardından yorumlara geçeceğiz. Ons altını paylaşmıştık. Üçüncü haftayı da kazançla kapattı. Kayıplarının bir bölümünü telafi etti. Yılın ilk 3 ayında başarısız bir performansı vardı onsun ama Nisan ayında yeniden yönünü değiştirdi. Elbette içeriye de yansıyor ama içeride tek faktör ons değil, kurun da etkisi var. Rakamlara bakalım. Gram altın 473, çeyrek 774, yarım 1549'dan fiyatlanıyor. 3192 lira İstanbul Kapalı Çarşı'da son kapanışta Cumhuriyet altının seviyesine işaret ediyor. Serbest piyasaya gidelim. 8 günlük bir derlememiz var. Nasıl bir rakam bulacağız? Zira biraz daha güncel bir seviye gelecek. 483 ile kapalı çarşıda bıraktığımız rakamın da üzerine çıkmış bir gram altın görüyoruz. 2021 yılının en yüksek seviyesini altın test ediyor. 8 günlük performansa baktığımızda da orada 460'lar, hatta birkaç gün öncesine gidersek 450'leri görmüştük. Burada ciddi bir kazanç olduğu altın cephesine dikkat çekiyor. Sayın Erbaş, şimdi altını konuşalım ama altınla beraber belki ya da daha önce kurumu konuşmalıyız. Şimdi kur cephesinde biz 8'lerde dengelenmiştik. Ama oradan yukarı yönlü bir hareket de başladı. Elbette dışarıdaki gelişmeler de etkili. Önce kur yorumunuzu, sonra onunla bağlantılı olarak tabii altını sormak isterim.
Şimdi dilerseniz şöyle altına gelirken bir bacak da tabii onsta olduğu için bir kere ons altındaki gelişmeler çok bence beklenti dışında değil. Yani doların hızlı yükselmesi ve sonra geri çekilmesiyle aslında 1700-1800 dolar arasında biraz da 1770'in doların üstünde hareketine devam ediyor. Ben burada çok agresif fiyatlama devamı göreceğimizi hala düşünmüyorum. Ama gram altın biliyorsunuz hep konuşurken yani bu sene aslında geçen iki seneye göre biraz daha fiyat hareketlerinin sınırlı kalabileceğini düşünüyorduk. Tamamen size katılıyorum. Kurla birlikte dolayısıyla değerlendirmek gerekiyor. Burada da aslında biz kurda 7.80'lere kadar yani yeni Merkez Bankası Başkanımızla birlikte olan yükselişin bir geri çekilmesi oldu. Fakat onun sonrasında bugün de mesela Sayın Cumhurbaşkanımız eşliğinde bir kabine toplantısı olacak. Bence Merkez Bankası politikaları evet sorgulanabilir. Biden'ın açıklamaları bence geçen haftadan kalan bir beklenti bitişine işaret ediyor diye tahmin ediyorum. Yani bilinen, beklenen bir açıklamaydı. Zaten seçim öncesinde de ifadelerinde görüyor. Bizim için en önemlisi bu vaka sayıları ile ilgili son iki günde yaşanan geri çekilmenin devam edip ekonomik olarak da tekrardan bir açılıma yaz aylarında gidip gitmeyeceğimizi bu önümüzdeki belki bir ay içerisinde şekillenmesi. Çünkü NATO'da bir Amerika-Türkiye şeyi olacak, görüşmesi olacak. Sonrasında Avrupa ile ilişkiler hala devam ediyor. Yani iyi olabilecek, kötü olabilecek gelişmeler hala önümüzde takip edilmeye devam edecek. Ama kurda 8.20'nin üstü bir kere riskli bir bölge gibi gözüküyor. Yani şu an piyasa 8.20'nin üstünde sanki her zaman bir tedirgin olabilecek, yukarı aşağı fiyatlamaların çok belirsiz olduğu bir aşamada kendini gördüğünü düşünüyorum. Dolayısıyla gram altının da Yani şöyle diyelim, kurda 8.45 önemli. Burası geçilmezse bugün bir nebze 8.30-8.45 arasında kalabiliriz. Geçilirse de aynı Euro TL'de olduğu gibi daha önceki zirvemiz olan 8.55'e doğru bir hareket olabilir. Şimdi gramı böyle değerlendirirsek ons yatayda orada da 485 TL karşımıza çıkıyor. Biraz önce bahsettiğim yataylık olursa burada da 470-485 arası bir süre devam edebiliriz yeni gelişmeleri beklerken. Ama 485 de burada kurla birlikte geçilirse o zaman 495 TL'ye doğru bir hareket olur. Diyeceksiniz ki bunun olup olmaması kritik bir hafta başlangıcında nasıl bakabiliriz? İşte biraz önce saydığım başlıklar içerisinde belki bugünkü kabine toplantısı da bir nebze bir başlangıç olacak. Daha hafta içi gelişmeleri takip etmek ve bu bahsettiğim teknik seviyelere bir göz geçirmek şimdilik daha doğru olacak gibi duruyor açıkçası.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ve değerli izleyenler, noktalamadan biz dünya borsalarındaki son tabloya bakalım. Küresel cephe için önemli başlık bu hafta FED.